Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Selamun aleyküm. Üç ayların birinci basamağı olan Recep ayı, ki Recep-i Şerif, mübarek ay, hem üç ayların ilk basamağıdır, aynı zamanda Recep ayının diğer bir hususiyeti daha var. Senedeki 4 tane haram aylardan bir tanesidir. Hem üç ayların birincisi hem de 4 tane haram aylardan bir tanesi. Haram ay demek, hürmetli ay demek. İhtiram gereken, kendisine hürmet gereken, saygınlığı olan ay demektir. Kırmızı çizgilerin bol olduğu, sınırların çiğnenilmemesi lazım geldiği ay demektir. Yani günahların katlamalı olduğu, normal zamanlarda günah olan bir şeyin o aylarda, o mübarek kutlu zaman dilimlerinde daha da haram olduğu, daha da efendim günahsa daha günah, haramsa daha haram. Yani kerahiyetinin, kerihliğinin daha arttığı manasına gelmekte. Haram ay, hürmetli ay. Bunlar Kur'an-ı Kerim'de de geçiyor zaten, isimleri değil de haram aylar olarak. Tevbe suresinin mesela 5. ayet-i kerimesinde El-Eşhurul Hurum diye geçiyor. Tevbe suresinin 36. ayet-i kerimesinde ise 4 tane ayın haram olduğunu, haram ay olduğunu belirtiyor. Bunların hangileri haram aylardır? Yani hürmetli aylardır. Kırmızı çizgileri bol aylardır. Saygınlığı fazla olan aylardır. Onları hadiste buluyoruz. Yani Kur'an-ı Kerim bize namaz diyor ama namazı tarif etmiyor. Kur'an-ı Kerim hac diyor ama hacı tarif etmiyor. O tarif kitabı değil. Onun uygulamasını tabi Kur'an'da bulamıyoruz. Sünnette buluyoruz. Dolayısıyla burada da anlaşılıyor ki Kur'an ve sünnet birlikte ele alınacak. Allah'ın istediği, Allah'ın emrettiği şekil nasıldır? Hangi şekilde bu tatbik edilecek, uygulamaya konulacak? Hep sünnette buluyoruz. Bunlar hangi aylardır? Hürmetli aylar, haram aylar. Senede 4 tanedir dedik. 3 tanesi peş peşe geliyor. Zülkade, Zülhicce ve Muharrem. Bir tanesi ise ayrıdır. İşte Recep-i Şerif, Recep ayı. Recebül Fert de denir bundan dolayı. Diğerlerinden ayrı, tek başına olduğu için. Kur'an-ı Kerim'de Tevbe suresinde 36. ayet-i kerimede İnne iddete şuhuri innallahi tına aşara şehran fi kitabillah. Allah'ın Yevme halakas semavati vel ard diyor, devam ediyor tabi. Yerleri gökleri yarattığı ilk günden beri kameri olarak tabi ayların sayısı Allah katında 12'dir. Yani ayların yerleriyle oynamışlar, haram ayların yerlerini değiştirmişler, nesi yapmışlar. İnnemen nesiyu ziyadetun fil kufr diye bir sonraki ayette yani Tevbe 37'de de geçiyor. Ayların yerleriyle oynamak, Allah'ın koyduğu ibadetlerin yerleriyle, şekilleriyle oynamak, kaydırmak, değiştirmek, bunlar hep küfürde derinleşmektir diye anlatıyor. İşte ayların sayısı diyor, ilk yaratıldığından beri 12 idi. Minha erba'atun hurum. Bunlardan 4 tanesi haram aylardır diyor Tevbe 36. Hangileri olduğunu söyledik. İşte bu Receb-i Şerif'te bunlardan bir tanesi. O aylarda nefsinize zulmetmeyin. فَلَا تَظْلِمُوا ف۪يهِنَّ أَنْفُسَكُمْ. Yani günahlara dalmayın. Günahlar çünkü katlamalı, cezası katlamalı. Günahlar da katlamalı, sevaplar da katlamalı. Mesela bu haram olmasıyla alakalı önce bir misal vereyim. Şimdi mesela Allah vermesin de Allah etmesin de içki içmek haram mıdır? Alkol içmek hayır, haramdır. Fakat bunu camide içerse katlamalı haramdır. Çünkü orası hürmetli yer. İçeride de haram, dışarıda da haram. Ama caminin içinde içilirse katlamalı haram. Veya mübarek yer olduğu gibi mübarek zamanlarda, mübarek gecelerde, günlerde değil mi? O zamanlarda da katlamalı oluyor günah. İşte haram ay dediğimiz zaman başka zamandaki günahlar daha da katlamalı olduğunu gösteriyor. Kırmızı çizgilere aman daha dikkat edin diyerek bizi kırmızı çizgilere riayete alıştırıyor. Aşkınlık yapmamak, sınırları çiğnememek konusunda bizi eğitim kampına alıyor. Mesela kumar oynamak, Allah korusun, haram. Camide oynanırsa katlamalı haram. İşte içkidir, kumardır, yalan söylemektir, her zaman haramdır, günahtır. Ama camide ya da mescidi haramda değil mi? Çok çok günah. Bir de insan mesela hacca gidiyor, umreye gidiyor, ihrama giriyor. İhram yasakları var. Bakara suresi 197'de var ya, El haccu eşhurun malumat. Hac belli aylardadır. Yani ihrama girme belli aylarda oluyor hac için. O aylarda insan ihrama girerek hacını başlatacak olursa, ihram yasakları yani başlayacak olursa, tabii ne yapıyor? فَمَنْ فَرَضَ ف۪يهِنَّ الْحَجَّ فَلَا رَفَثَ وَلَا فُسُقَ وَلَا جِدَالَ فِي الْحَجِّ اِلَى ahir ayet. Diyor ya, anlatıyor ya, işte o ihram yasakları başlıyor.
Kimsenin kalbini kırmayacaksın, tartışma yapmayacaksın, çekişmeyeceksin. Yani başka zaman gitsen yaprağı koparsan, lüzumsuz yere koparmak iyi değil ama ihram yasakları varken yaprağı koparamıyorsun. Saçını başka zaman kesebiliyorsun ama orada işte mesela kesemiyorsun. Kendi kılını koparamıyorsun, tıraş olamıyorsun. İhram yasakları başlıyor. Bir böceğe, bir sineğe zarar veremiyorsun. Yani insan adeta melekleşme kampına alınıyor. İhram kampı, Mescid-i Haram'dasın veya Mescid-i Haram'ın çevresindesin, harem sınırları içerisindesin. Haram aylarda da ihram yasağı nasıl böyle haramların, yasakların şiddetli olması, hatta yasak olmayan bazı şeylerin bile yasağa dönüşmesi durumu var. Haram aylarda da insan dikkat edecek, hürmetli aylara, saygın aylara, saygınlıklara, hürmetlere taşkınlık yapmayacak, onları çiğnemeyecek, kendisine çeki düzen verecek. Nasıl ihramdayken, mübarek mekanlardayken Allah kampı alıyor dedik. İnsan olma kampı, adeta melekleşme kampı. Tabii orada mı kalacak? İhramdan çıktıktan sonra, memleketine döndükten sonra bunu bütün hayatına taşı. Tüm hayatına taşı. Bu iyi insan olmayı, kimseye zarar vermemeyi, efendim kötü konuşmamayı, kalp kırmamayı, hiçbir hayvana bile zarar vermemeyi değil mi? Bunu hep bütün hayatına taşı diyor. İşte haram aylar da senede 4 tanedir. Kutsal topraklara gitmesek de, hacca umreye gitmesek de, ihrama girmesek de zamansal olarak haram ay, hürmetli ay. Yani kendinize o aylarda sakın zulmetmeyin, nefsinize zulmetmeyin. Yani insan günah işlerse kendine zulmetmiş olur. Kendisini cezaya müstahak hale getirmiş olur. Ama haram aylarda daha katlamalı cezası olacağı için daha da dikkat çekiyor. Başka insan kendisine nasıl zulmeder, nefsine nasıl eziyet eder? Haram aylarda. Haramlara, günahlara girmese bile sevaplar katlamalı, onlardan da mahrum kalmaması lazım. İhya etmesi, değerlendirmesi ve o yüce mükafatlardan geri kalmaması lazım. Böylece kendi kendine zulmetmemiş olacak. Evet, bitirirken şöyle diyelim tekrar. Haram ay demek ki Recep ayı işte haram aylardan bir tanesi. Haram ay demek hürmetli ay demektir. Hürmetleri, efendim saygınlıkları fazla olan ay demektir. Kırmızı çizgileri fazla olan demektir. Allah bizi kampa alıyor. Hem hayırlarımız, sevapları katlamalı olmuş oluyor. Hayırlarımızı artırmamız lazım. Hem de normal zamanda yaptığımız günahlar daha cezası şiddetli olmuş oluyor. Böylece hassas yaşamayı öğreniyoruz. Rabbim günahlardan kaçınmayı, sevaplarda da birbirimizle yarışmayı, aşklı, şevkli, hırslı olmayı nasip eylesin. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.